Hayırdır bu saatte?
Kim ki bu Macit?
Dur dur. Kim o?
Aç aç biziz Macit abi.
Girin.
Ana!
Kapat kapıyı Macit baba. Biz geldik yabana.
Kız kaçırmış bunlar.
Geç bakayım.
Şaşırdın değil mi? Bak, bir senelik ihtiyacını aldım evin. Bebek bezi bile aldım ha. Artık doldursun doldurabildiği kadar. Sana da cep telefonu aldım Fatma. Bu dağ başında düşünmek yok artık. Doktor moktor lazım olursa çocuğa değil. Elin işlesin kız. Ne bakayım öyle? Bir güzel sofra kurarık şimdi. Her şey hazır. Antep'in en iyi lokantasından paket paket nevale hazırlattım. Bir de yanına iki kadeh şöyle. Oh! Sevinçten dilin tutuldu değil mi? Benim ben. Rüya görmeyin. Bakma öyle kız. Hiç mi rüyanda görmedin beni?
Al çocuğum.
Günaydın.
Günaydın ağam.
Meyrem nerede? Kaldırın şu kızı. Her sabah aç kalıyor. Bir kere de insan kimin herkesle ekmek yesin. Ne haber lan? Ne var? Gelmeyeyim mi Meyrem?
Ağam, Meyrem.
Ne var avrat? Nerede Meyrem?
Yani Meyrem yok.
Nereye gitmiş sabah sabah? Gene cakcakla cakcaklıydır o.
Yok ağam, şey etmiş. Dolabı bütün yatağın üstünde. Yani bağ kalırsa...
Ana! Ali'ye mi kaçtı yoksa?
Ulan ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Hırsı kırık. Hırsı kırık.
Dinar, Ezo da Ali de yok.
Hacer, dur sakinle bir. Dükkana çıkmışlardır.
Ya sabah ezanıyla kalktım ben. Odadan çıksalar görürdüm. Kahvaltı için odalarını dıkladım, ses yok. Yatak da bozulmamış.
Nereye gidecekler? Gelirler birazdan.
Nerede o Ali döyüsü? Vuracağım onu. Nerede o Dinar?
Ne oluyor sabah sabah Bilal ağa?
Nerede o Ali?
Destur da.
Ne desturu Dinar?
Neyine etmemiş ki?
Meyrem'i kaçırmış senin o arsız oğlan. Nerede Ali diyeyim sana?
Yok Ali, gitmişler.
<laughs> Boşuna koruma onları Dinar. Elbet bulacağım. Sen güzellikle de bana şimdi. Neredeler? Çıkın ulan dışarı! Çıkın!
Koy o silahı yerine Bilal ağa.
Ulan! Dinar bırak lan!
Senden mi korkacağım?
Bırak!
He?
Namus meselesi lan bu! Kan temizler bunu artık, kan! Bırak! Lan bırakın! Bırakın! Yerde gökte bulacağım. Bulunca ikisine de yapacağımı bilirim. Bırakın lan beni! Bırakın! Bırakın! Yataklık eden olursa elimden çekeceği var bilesiz.
Buyur, çay hazır.
Ağzını bıçak açmayı Fatma dün geceden beri. Sevinmedin mi yoksa gelmeme?
Çayını iç de konuşalım acık.
Ben deyim ki kahvaltıdan sonra gideyim şu muhtara. Bütün köylüye haber etsin. Çağırak herkesi, bir düğün kurak. Yarın inletek yeri göğü. El alem düğün görsün ha?
Kimin düğününü kuruyor atsız?
Anladın sen. Ama anlamazdan geleyim. Peki. Tamam. Her şey usulüyle olsun. Dinle bakalım delikanlı. Şimdi senden Allah'ın emri, peygamberin kavliyle anam Fatma'yı isteyeyim. Vereceğim mi lan bana ananı? He? Vereceğim mi lan? He?
Ömer. Ne oldu göyünde?
Ya sen ne edeceksin? Ne olduysa oldu. Ben sana geldim, ötesi var mı? Seninle evlenmeye geldim.
Belli ki senin bir derdin var. Beni tanıdınsa tanıdın artık. Ben kimsenin gönül avuntusu olacak bir insan değilim. Sen şimdi bırak lafı dolandırmayı da bana olanı biteni bir bir anlat.
Gel gel.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Vallahi pek güzel değil mi Ezo?
Çok güzel oldun Meryem. Pek yakıştı sana. Alalım bunu. Ver bakayım.
Ben de parayı aldım çıktım sabah karanlığında. Hiç gitmiyor gözümün önünden. Kardeşim ve karım. Böyle ben hiç yokmuşum kimi, olmamışım kimi. Gülüşüyler, cilveleşiyle. Beni çoktan unutmuşlar.
Ah kadersizim benim.
Ebe ana, ben Meryem'e takı alacağım. Siz eksikleri bitirin, evde görüşürük.
Hı, tamam. Tamam.
Ezo ablam nerede?
Senden gizli alacakları varmış. Hadi gel şunlara bakalım gel.
Ya.
Hem Ezo'yu hem Meyrem'i. Bacaksız döyüz. Sen ekilirken ben göcektim göcek. Nasıl yapacağımı bilirim. Lan bir gören eden yok ki. Bir gören eden yok ki. Nereye gider bunlar? Nereye giderler?
Ezo'nun Entep'te bir ebe anası vardı. Belki de oraya gitmişlerdir.
Tabii ya. Aferin avrat. 40 yılda bir kafan çalıştı. Yaktım lan sizi. Bana bak. Bir kişiye bir tek laf ederseniz... Yaktım lan seni internet.
Anne, babam vurur mu şimdi Ali abiyi?
Vurur mu vurur.
Söylemeseydin keşke. Yazık Ali abiye.